Rüya, senin bu oyun hamurlarıyla kuaför setinle oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin Özlem ablacığım.
Rüya, bu oyuncağını çok seviyorum. Saçlar böyle kafaların üstünden fıkır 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 çıktığında çok eğlenceli oluyor. Her gün oynasam sıkılmam. Hadi o zaman başlayalım. Aa, içinde bir şey kaldı.
Özlem abla bir tane bebek kalmış, sıkışmış.
Heh.
Buraları sıkışmış böyle, şu ayaklarının uçlarında şey sıkışmış, orada kalmış.
Rüya, ama benim bir şartım var. Bu oyunu oynarken ben bu sefer kız olmak istiyorum.
Tamam Özlem ablacığım, ben de erkek olurum bu seferdiğinde. Nasıl olsa her zaman kız oluyorum bu oyunu oynadığımda.
Yaşasın, sen harika bir arkadaşsın Rüya. Hadi başlayalım. Aa, ama Rüya ben bunu beceremiyorum. Bu kuaför masasını nasıl yapacağımı bilmiyorum. Her seferinde karıştırıyorum. Neden gülüyorsun Rüya?
Özlem abla sence onun oraya gireceğini tahmin ediyor musun? Bir bak bak, burasında ne var? Bir bak, sığıyor mu sence?
O halde sen benim için bunu yapar mısın?
Yaparım, nasıl olsa ben oynamıştım bir keresinde, biliyorum. Buradaki mavi şeyi ilk önce böyle koyacaksın, arasına girdireceksin. Tabii girdiremedim ben de ama olsun. Bunu şimdi şöyle koyacaksın ama buraya bebek koyacağız. Böyle bırakmayacağız. Ay, sanırım ben de buldum.
O zaman ben mi yardım etsem acaba?
Evet, nasıl olsa öğrendin nasıl takıldığını. Hadi o zaman saç rengini seç. Pembe var, kahverengi var, sarı var, yeşil var.
Buldum. Pembe saç yapacağım.
Oo.
Rüya, en sevdiğim oyun başlamak üzere.
Oo, bakıyorum da öğrendin nasıl takıldığını, daha söylemeden çıkarttın taktın.
Yaşasın!
Özlem abla.
İşte oldu. Şimdi sıra bu saçları kesmeye geldi. Rüya, umarım bu oyun setinin içinde makas vardır.
Tabii ki de makas ve tarak. Al bakalım makas.
Hey! Çok eğlenceli. İşte saçlarını kısalttım bile. En sevdiğim oyun bu. Harika. Şimdi sıra bebeği buradan çıkarmaya geldi. İşte oldu. Saçlarını da şöyle yana doğru koyarsak harika görünecek.
Aferin, tam da öğrettiğim gibi yapmışsın.